Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler yanımda abim var ve PES oynuyoruz. Evet. Abimi bekliyoruz şu an.
Ben seni bekliyorum.
Hayır, ben seni. Sana ne benim?
Hayır.
Krallar asla yenilmez yapmış.
<laughs> Dur bir dakika. Ayarlara girelim şurada. Uzatmalarla penaltıları açıyorum.
Aç aç aç.
Maç Aras. Elimi kırmaya mı?
<laughs> Düştüm.
Aras maçtan önce abisinin elini kırmaya çalıştı.
Bu benim mi?
O muhteşem Aras'ın kadrosu. Ben de yedek kadromla Aras'ın karşısına çıkıyorum.
Kadrom mu?
Yedek kadro, muhteşem kadro.
Yedek kadrosu bile benim normal kadromdan iyi.
O zaman maç başlasın, hadi bakalım. Ne oldu, penaltı mı kullanacak orada? Ve maç başlayacak. Artık Aras'ı bekliyorum.
Hayır, ben seni. Çalım yazıyor.
Aras'ta 98 rating Vieira'sı bu maçın en yüksek rating.
Abi şu an çalım yazıyor. Heh. Adını krallar asla yenilmez yapmış ya.
Benim kadrom yedek kadro olduğu için en yüksek genli oyuncu Aras'ın 98 Vieira'sı. Güçlü.
Ben başlıyorum.
Hadi bakalım.
Ben mi başlıyorum?
Maç başladı. Figo Figo. Figo aldı, Gomez kaldı. Aa, ben de Gomez kullanıyorum.
Of ya.
Figo. Muhteşem aradan kaçırdı Griezmann'ı. Griezmann. Tak. Ah.
Dışarı.
Tak güç. O muhteşem şutunu çektik. Aras zar zor kurtarmaya başarıyor. Aslında dışarı gittim. Ya kaç gol yiyeceğim bugün?
Bir.
Aras'tan fena sert bir şut.
Bir golle kapatmayı düşünüyorum.
Gomez çevirdi Vieira. Vieira. Vieira Vieira'ya karşı Vieira topu çaldı.
Benim Vieira'm daha iyi.
Evet. Hayır.
Gol mu?
Evet. Çok fena bir gol. Bir daha izleyelim golü, geçme. Dokunma ekrana da.
Ben Ronaldo. He, Ronaldo'ymuş. Ben de niye şut yap?
Onun bu muhteşem golünü bir daha izliyoruz. Rashford arkaya bıraktı. Ve Ronaldo köşeye atıyor.
Gol.
90'a değil.
Ne gol attı be.
Hepsi Vieira yüzünden ya.
Abi.
Vieira topunu çaldı. Vieira geçti Vieira. Vieira gitti. Vieira. Vieira. Vieira döndü. Vieira.
Yarın topunu.
Vieira. Vieira. Vieira dönüyor. Vieira. Vieira sola döndü. Vieira. Ah be. Senin oyuncuya çarptı ya.
Kaleci kurtardı lan.
Oyuncuna çarptı. Yavaş. Çok iyi de.
Ne?
Biraz çok iyisin ya bugün.
Bırak. Evet.
Fena golle başladı.
Arkadaşlar bu arada bugün PES'in son günü, 4 gün sonra PES 2021 çıkacak.
Yok. 12 ile 15 arasında.
İşte.
Biraz 4 gün sonra. Vieira Vieira'yı gördü.
Yani büyük ihtimalle
Vieira gidiyor. Vieira. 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 Vieira.
ve
Aras'ın muhteşem şutu.
gerçekten çok muhteşem bir şut.
Aras vurdu olmuyor. Bu zor şutu engelliyoruz.
Gerçekten dünyanın en muhteşem şutu buydu.
Patrick. Patrick Vieira. Vieira artık geçer misin? Vieira'ya güveniyorum. Vieira. Vieira herkesi geçti. Vieira içe giriyor.
Equaleta.
Vieira. Vieira.
Gomez. Gomez.
Of Vieira.
Dışarı, topu dışarı giden.
Bende de keşke sendeki yer olsa da her maç kullansam çok iyi olur.
Ben Vieira ile gol attım değil mi?
Yok sen Ronaldo'ydu.
Evet. Oo, Allah son anda çıktı. Messi koşsana oğlum. Koşmayı mı unuttun?
Baba. Kos geçemiyor.
Lan ben şut çekmedim. Ben şut çekmedim. Takım arkadaşıma pas verdim.
Aras'ın muhteşem şutlarından bir tane.
Hile yaptı. Oğlum hiç şu an pazarlık yapacak durumda değilsin.
Nedved.
Ben öndeyim.
Scholes. Scholes. Çevirdi Nedved. Nedved Vieira. Vieira. Vieira Ronaldo'yu görmeye çalıştı olmadı. Nedved.
Kroos.
Patrick. Patrick aldı. Patrick Scholes'a çarptı.
Vieira.
Vieira çok uzaklardan denedi.
Ya ben Rashford'a pas verdiydim bunda da. Messi.
Scholes.
Vieira.
Vieira.
Vieira De Jong.
Aa, pas atamıyoruz ya.
Kroos. Evet ya ben de atamıyorum.
Sen şut çekmiş.
Hayır abi ben de pas vermeye çalışıyorum. Ama şut çek.
Benim şut işte o senin suçun. Benim paslarım çok baş gidiyor sana geliyor.
Hadi Lionel Messi. Gomez.
Ronaldo. Figo. Ya geldi.
Kroos.
Kroos'un muhteşem pası. Ama defans çok iyi. Gomez çevirdi.
Gomez'e gitti ya. Messi. Messi. Allah bana niye pas verdi ki?
Gomez çevirdi Ramos.
Ronaldo. Hayır.
Ramos Vieira. Nedved. Vieira. Vieira Nedved'e gelir mi gelmiyor. Top Ramos'a bence. Aa!
Aa.
Aras'tan muhteşem bir şut. Top direğe yaladı sayılır.
Bence de yalan sayılır.
Ah! Aras beleş golü muhteşem bir şekilde kaçırıyor.
Nazar değdirdi bana. Bugün iyi gündesin dedi, nazar değdirdi.
Günün gol attın. Aylar yıllar sonra bana gol attın. Kırmızı maçı da kazanırız.
Gomez, Gomez. Hadi Ronaldo, Ronaldo.
Figo'ya gelmedi.
Sen alırsın olay. Uuu De Jong. Niye şut çektin?
O zaman artık bunu sen istedin.
Elim terledi.
Gol atmaya başlıyorum.
Başlama, başlama. Vieira çalamatamaz ki. Vieira çok bir şey yapmadı abi ya. Vieira'yı övdüm. Vieira çok bir şey yapmadı ki. De Jong, De Jong. Kime pas verdi Reş?
Patrick çeviriyor ama olmadı.
Lan De Jong pas atmayı bilmiyor.
Vieira. Vieira da ayı gibi adam ama hocam iyi var.
<laughs> Ay gibi. Vieira olur.
Griezmann.
Hayır hayır hayır.
Ya. Ve ilk yarı bitmek üzere artık. Aras'ın muhteşem. Aras yedek kadron gelmek üzere. Ronaldo röveşatası.
Ben Roşa'da çekmedim abi. Roşa'da çekmeyi de biliyorum Hakim Bey.
Havadan pası muhteşem ama ilk yarının sonu. Yok ben topla %71 oynamışım, sen %29 ya. Başlayacağız. Heh. Topla bütün gün ben oynamışım, sen sadece bir şut çektin, o da gol oldu ya.
<laughs>
Çok iyi paslaşıyoruz.
Ben bir tane ya da iki tane çektim.
Aras nazar değil. Yani çektin de kaleyi bulan bir tane gol bitti.
Aa, o benim kalecim. Allah.
Hayır ya. Messi. Röveşatası. Aras herkes de röveşata çekiyor artık. Bizi hafif sandı.
Oh.
Bir yere bas. Bir yere boş. Oo, De Jong yatırdı orası.
Bir Kualeta.
Oo.
Gomez.
Ya ne yaptın?
O yüzden Kualeta büyü yaptım abi.
Niye? Ayıp değil mi? Takım hata çıkamıyor. Arası izle mi açtı?
Ya. Hadi.
Abi desteğiyle açıp kışkırtma mı çekiyorsun ya?
Hayır.
Bir yere çevirdi Nedved. Nedved kısa pas. Figo'ya geldi.
Hatırlıyor musun? Biz eskiden PES'te şey çekerdik.
Ah.
Süper Lig çekerdik, hatırlıyor musun? Süper Lig oyuncularını falan alıyorduk.
Griezmann. Köşeye Ronaldo. Abi çok iyi oynuyorsun. Oo, hocam kafamızı yarıyorsun.
Çünkü uzun zamandır PES oynamıyor.
Yani ondan kaç gündür oynamıyorum. Kötü de oynamıyorum. İyi de bir iyi mi oynayayım diyorsun.
He. Oynasam zaten kötü oynuyorum. Bugün de iyi oynayayım diyeyim, değişiklik olsun.
Ha. Scholes. Alaba. Ronaldo'nun önüne. Ronaldo. CR.
Hayır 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 hayır.
CR. Figo. Beleşti bir gol. Ronaldo'nun muhteşem ortasına vuramadı ama yine de golünü atıyor.
Keşke offside. Bir de ada krallar asla yenilmez yapmış. Lan.
Çok fena bir şey oldu.
Oğlum ben şut çekmedim.
Ramos'un önüne. Ay. Hadi bakalım.
Yere Ronaldo.
Hayır. Hayır. Tam muhteşem bir şey.
Bir bir beraber mi kalacağız lan?
Biraz korneri kullanıyor. Yok ya, uzatmalar var, penaltı var. Aç ortanı.
Lan.
Böyle çok ilginç. Uf, arasının ortası.
Doğru.
Çok çarptı Messi.
Leo Messi.
Çok güzel falso verdi ama kaleye vurmuyor.
Alaba'nın önüne oynadı. Alaba. Alaba Ronaldo'nun önüne. Ronaldo bomboş. Ronaldo çevirmek istedi. Top çıkıyor.
Kimden çıktı?
Sen.
Kimden çıktı?
Scholes. Scholes çok kötü bir orta.
Yazık. Dım dım dım.
Ronaldo.
Bekle ya. Top yer. Adam geçer top geçmez.
Ramos çevirdi.
Abi adam geçer top geçmez.
Ronaldo yere yedi. Yere. Yere. Ah be.
Kaleden adam geçer top geçmez.
Top dışarıda, taç bize.
Uf ya.
Gol gelsin mi?
Terledim.
Al gol. Ah be, çok kötü orta açtı. Muhteşem orta açamadım. Heyecan dolu bir maç. İki eşit takım.
Eşit takım mı?
Aras 3 rövaşata denedi.
Benim takım daha iyi.
Aras illa rövaşata golü atacağım diyor.
Yok, kendi kendine uğraşacak. Yani normal.
Ramos yapma Ramos.
Evet, rakibi alın top dedi.
Aa, hadi bakalım.
Top bana.
Hadi bakalım. Çok heyecan dolu bir maç. Aras bugün muhteşem. Ya da bizim takım kötü.
Bir bir kapatacağız. Abi ya ben günümdeyim ya da sen günümde değil.
Scholes. Aha bir Scholes. Scholes köşe. Scholes. Scholes. Alaba. Alaba çevirdi. Alaba.
Olmayacak, hayır.
Ronaldo. Ronaldo.
Hayır Ronaldo, sana bir tane daha yaptırmayacağız.
Ronaldo. Ronaldo bırakma seni Ronaldo.
O benim
Alaba. Muhteşem çevirdi. Griezmann'a geldi.
Ronaldo.
Oha, Alaba geri mi geldi?
Ronaldo.
Oblak. Oblak.
Ya abi elim terledi ha.
Scholes. Scholes yanlış pas. Kroos. Gomez. O faul mü? Offside mı?
Kime?
Bakıyoruz, offside. Alaba bitmiş artık. Joe Gomez.
Bir bitsin maç. Bir gole daha gerek yok.
Kroos. Gomez. Vurdu kafayı. Ronaldo. Ronaldo geçmeye çalıştı. Semedo.
Rashford.
Hayır.
Nelson.
Olamaz.
Uf. Messi. Messi. Messi.
Ne oluyor?
Ses kasıyor.
Vera vur. Hayır.
Abi ya terledim ya.
Alaba da artık. Alaba gole. Alaba ya. Abi hile var. Arası hile açmış ya. Hep top nasıl oluyor? Arasında kalıyor. Ne oluyor lan? Oyundan doğru.
Messi Messi De Jong De Jong De Jong De Jong De Jong.
Ya. Eleşti geliyor. Nedved. Çevirdi, Griezmann gidiyor. Aras'ın faulü.
Abi olmuyor.
Abi.
Abi.
Hakem avantaja bırakmıştı. Sen alınca avantajın bitti.
Ben kırmızı ben değil miyim?
Gol De Jong sarı yiyor. Aras.
Bu kırmızı ben değil miyim?
Sen. Figo.
Kırmızıya foul yapılıyordu orada.
Figo döndü. Figo. Figo. Figo orta açıldı.
Nasıl Kueleta?
Patrick. Patrick'le Patrick'in ilk maç bitiyor.
Rashford. Maç mı bitti?
Uzatmalara gidiyor maç.
Oh.
Ben yedeklerden oyuncu alacağım. Takım bitti. Alaba bitti mesela.
Terledim ya.
Tamam. Ben
Abi nereden bakılıyor bitip bitmedi?
takımıma gireceksin işte. Bak altındaki çubukların seninkinin hepsi yeşil. Ama istersen değiştir.
Değiştim.
Bak bir de form durumları var. Belki de formu çok kötü olan var.
David De Gea. Oğlum David De Gea çok iyiydi.
Demek ki değilmiş. Ama yine iyi oynamaya çalış. Hazır mısın?
O da çok iyiydi. Ben devam.
Tamam.
Ne?
Tamam.
Ne?
Değişiklik yapıyorum.
Yaptın lan değişikliğini hadi.
İki yeni değişiklik yaptık arkadaşlar. Benim takımım.
Ben hiç yapmadım.
Takımın oyuncular yoruldu. Ve Icardi ile James Rodriguez oyunda. Ama sol bek Rodriguez. Artık başlar. Ras, Vieira, De Gea'ya döndü. De Gea. Kulu. Maç hemen başladı. Ronaldo yere de Figo gole gidiyor.
Bu zaten kaç dakika?
İşte 105'te ilk yarısı bitiyor zaten. 120'de bitiyor ikincisi de sonra penaltı. Tabii ben gol atmazsam. Vieira, şimdi Nedved. Nedved oynuyor.
Rashford, Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo.
Oo. Dışarıya gitti. Arası muhteşem şutu. Şimdi devam etti. Icardi, Ronaldo, Ronaldo geçti. Ronaldo yok. Ronaldo, Ronaldo ortaladı. Ah be.
Abi.
Vieira. Ah. Yapamadım. Vursam goldü.
Lan De Gea bütün şutları kurtarıyor.
Biraz çok kötü bir şey. Artık penaltılara gitmek üzere. Son 20 dakika.
Terledim ya, terledim.
Figo! Figo çevirdi bir yere. Bir yere. Ronaldo! Ronaldo! Icardi! Figo'ya. Figo atar mı? Figo!
Figo atamaz.
Of ya, bu Figo herkese atıyordu. Gol sana niye atamadı?
Sana atamaz.
Yok lan, sana da attı yanlış.
Bir gol atar. Bir golden fazlasını el vermez.
Icardi! Icardi olsa goldü ya.
Lionel Messi. Lionel, Lionel. Ferreira.
Nedved. Bir araya gelelim gel.
Ronaldo, De Jong, De Jong, De Jong, De Jong. Ah.
Hop. Oyuna yeni girdi Rodriguez. Rodriguez girdi hızlı. Gidiyor, gidemedi. Ve uzatmanın ilk yarısı bitti. Bakıyoruz takımımıza. Kim yorulmuş?
Yoruldum ya. Ben yoruldum.
Ben oyunu o zaman Kral Beckham'ı alıyorum. Öncelikle. Beckham oyunda.
Ya bir terledim ya. Terledim ya.
Tamam. Ben hazırım. Sen?
Ben senden daha önce hazırım.
Sen hiç takıma bakmıyor musun ya?
Bak.
Ben son değişiklik hakkımı da kullandım. Bu heyecan bu maçta. Beckham oyunda. Ah, Vieira. Sonra gol oluyor.
Lan ben şut çekmiyorum.
Bir yerde ben çekiyor işte. Beckham. Oyuna yeni girdi. Beckham olmuyor ya. Rashford. Beckham. Figo. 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 Figo olmadı. Top Aras kazanıyor. Aras da bile kullanacak.
Terledim ya.
Habre yapacak değil mi? Aa.
Orta sahanın ortasına.
Hayır.
Messi.
Hayır. Ramos.
Rashford.
Ramos. Hayır.
Kroos. Lan ben şut çekmedim.
Tamam, kimse yok. Öyle bir kere tıkladım. Demek ki pas atacağım diye yanlışlıkla iki kere tıkladım.
Abi resmen çok yorulmuş.
İşte.
Seç.
Maçı hızlı. En sağ. Tamam, şimdi maç bir kere tıkladım yetiyor. Bir kere tıkla. Tıklamadım yere. Oh! Bir kere tıkladım mu? Evet. Bir kere tıkla bak tıkla.
Hadi bakalım. Rashford yerine senin bayağı forvetin var.
Ya.
Bakalım hangisi daha iyi şu an.
Griezmann.
Griezmann'ı mı alıyorsun? Aras'ın takımda Griezmann oyunda.
Ben de Jong.
De Jong'u da değiştirmiş. Kimin?
Yok lan, Kroos'u değiştir.
Foden var.
Kroos'u değiştiriyoruz.
Değiştiriyor mu?
Tamam ya, De Jong'u değiştir.
Tamam. Zaten başka orta sahada yok. Hadi bakalım. Korneri kullanıyoruz ve gol mü geliyor yoksa? Gol gelir mi? Scholes. Scholes çeviri. Şut! Figo. Rodriguez. Ronaldo. Ronaldo muhteşem bir pas oldu.
Abi çok değişik şeyler oluyor.
Hayır ya. Aha. Gol mü? Hayır. Gomez. Rodriguez.
Hadi artık şu maç bitsin.
Ya nasıl dışarı atıyor? Son 4 dakika penaltılar artık. Bundan sonra şans işi.
Penaltılar mı yapacağız abi beraber?
Artık bu dakikalarda gol olmazsa her şey şansa kalacak. Maguire. Megu. Megu çeviremedi. Sergio Ramos. Vieira. Beckham. Beckham gol geldi mi? Icardi geldi. Icardi. Icardi. Of. Ah be. Ronaldo atar. Vurdu dışarı.
No.
Ve penaltılara gidiyoruz.
Abi terledim ya.
Penaltılar çok heyecanlı geçti.
Ben yeri çok heyecanlıyım.
Her şey bu penaltılara bağlı. Ben 50 şut arası.
İlk kim, ben mi?
Evet. Dışarı atma da. Vuruyor. Ve Allah!
Of ya.
Sen benim nereye atacağımı bilemezsin. Hiç dokunmazsan ortada kalıyor. Sağ çekersin, sağ sol çekersen sol. Don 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 don. Ah. Messi. Messi geliyor. Messi. Messi, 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 Messi.
Yuh ya.
Allah! Aha, gol yok sana hiç. Penaltılarda gol atamayan Aras. Şimdi Figo. Figo. Figo vurur, gol olur. Figo. Gol! Luis Figo attı. Maçın yıldızı attı.
Şimdi sen buraya atlarsın. Atarsın kesin %100. Ah.
Abi adam geçer top geçmez.
1-1.
Bundan sonra şutumu kurtaracağım.
Tamam vurdum. Çor. Di.
<laughs> Dedim ben sana adam geçer top geçmez.
Aga bu ne? Legion atamaz. Atamaz. Atamaz.
Ya. Bundan sonra şunu kurtaracağım.
Kurtaramazsın. Ben buraya vuruyorum. Skos. Skos geldi. Skos. Aga bu ne?
<laughs> Hadi lan gol olsun.
Hadi hadi kurtaralım.
Yes.
Nasıl ya? Atmaktan başka çaremiz yok. Gol! Gol attı Beckham. Beckham yazdı. Bir yere atamaz. Atamıyor. Aras kurtaramazsan maç biter.
Ya. Kurtaracağım o zaman. Abi.
Ben de Patrick'le vuruyorum. Şuraya vurdum. Şut ve gol! Bir yere attı, maç bitti.
Ya.
Bir yere attı. Krallar asla yenilmez dedik. Ve bebeleri pistten alıyoruz artık.
Lan telif yiyeceğiz oğlum.
Fena bir gol Vieira.
Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna geldik. Eğer daha fazla PES videosu istiyorsanız abone olun, like atın. Arkadaşlar hemen 100 abone olmalıyız. 100 abonede 100 abone özel şarkı olacak.
Çok.
Ama 100 aboneye daha çok uzağız. Görüşürüz. Bay bay.